Başkanım merhabalar. Şu anda Ramazan'ın güzel günündeyiz.
Merhaba.
Ses, ses deneme 1 2. Ses deneme 1 2.
Sesimiz şey yapsın, ayarlasın.
Olsun olsun, senin mikrofonu çeker.
Evet, değil mi? Şimdi başkanım, siz kimsiniz? Kısa, öz sizi bir tanıyalım.
Ben Recai Acar, Erzurum Dernekler Birliği'nin başkanıyım. Avrupa Yakası Erzurum Dernekleri Federasyonu'nda Genel Başkan Vekiliyim.
Süper. Kısa Erzurumları anlatmak için nasıl anlatırsın?
Şimdi tabii Erzurumlar doğduğu yerdense doyduğu yere daha fazla sahip çıkıyor. Sıladan gurbete, gurbetten sılaya bu tür şeyler oluyor. Burası şu anda bir sıla-i rahim.
Evet.
Burada aşağı yukarı 700 kişi bulunuyor şu anda.
Maşallah.
Evet. Ramazan-ı Şerif'in tüm İslam alemine hayırlılara vesile olmasını diliyorum. Erzurumlu derken Dadaş her şeye sahip bir millet. Dadaş olmak ayrıcalıktır. Yani vatan, millet, bayrak, buna hassasiyetimiz çok. Şimdi bu şekilde nasıl daha tarif edeyim?
Şimdi ben Fransa'da bir Erzurumlu'yu tanıdım.
Mesela şöyle söyleyeyim.
Yediren, içiren, ilgilenen, alaka gösteren, komşu olan, abi olan bir adam.
Dadaş'ın tarifi.
Heh.
Zaten Dadaş'ın tarifi de o. Dadaş ırk değildir. Dadaş bir ünvandır.
Ses A. Ses kontrol 1 2 deneme.
Şimdi mesela sorar Erzurumlu'ya, Dadaş mısın, Kürt müsün?
Ses.
Kürt de Dadaş'tır. Bizim Erzurum'daki ünvan, Erzurum'daki Alevi, Laz, Çerkez kim olursa olsun Dadaş'tır. Erzurum'da doğmuş. Ben Erzurumluyum diyorsa Dadaş'tır.
O zaman iki tane cümleyle Erzurum nasıl bir millet?
Erzurum nasıl millet? Yüce bir millet. Yüce bir millet. Erzurum vatansever bir millet. Yani Erzurum Atatürk'ü nüfusuna kaydetmiş bir il. Yani Erzurum milleti zaten şöyle diyeyim size. Erzurum milleti olmazsa bugün Türkiye Cumhuriyeti olmayacaktı. Kazım Karabekir Paşa orada Atatürk'ü tutuklasa Türkiye Cumhuriyeti yok. Oradaki ahalinin yardımı, Atatürk'ü bağrına basması bugün burada oluşumuzun sebebidir. Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür